Diyor ki insanların bakışlarını, erkeğin bakışını bilemezsin diyor.
Kesinlikle.
Ama şimdi kapalı da giysem.
Sana ne amaçla bakıyor, nasıl bakıyor bilemezsin diyor. Şu an altında minnacık yakış, sana da yakışmış diyeyim, eteğin var, elbisen var üzerinde.
Hı hı.
Yazıyor zaten izleyenler de. Sanki ona inat giyiniyor gibi geliyor bana demiş.
Hayır. Ya ben Mustafa'dan önce de böyle giyiniyorum. Beni tanıyanlar tanıyor zaten, biliyorlar. Ben normalde de mini etek giyiyorum. Pantolonumu da giyiyorum.
Şu an öyle bir tabusu var onun. Aslında o var, kim dediyse o arkadaş biraz doğru.
Mustafa beni böyle görerek geldi sonuçta yani.
Şimdi onun bir tabusu var. Ben böyleyim, ben bu
Mustafa'dan sonra ben böyle olmadım.
Tabii ben değişmem diyor o da zaten.
şekildeyim falan. Zaman gösterecek diyeyim ya.
Peki değişmezse ne olur Mustafa? Hem sana çok aşık oldu, hem çok bağlandı, hem şu an olduğundan daha çok seviyor ama değişmek istemiyor. O zaman ne yapacaksın? Sen de bağlanmış olacaksın.
Ya ben ben bir orta yol bulabileceğimize inanıyorum. Çünkü ben bazı bazı söylediklerimde Ceyda gerçekten mesela geçen e, dün önce bir elbise giymişti çok kısa.
Ya illaki orta yol bulunur.
Hı.
Ondan sonra dedi ki bana bir kırmızı elbisem var dedi. Yok değiştirme dedim. Sonra dedi ki ya biraz uzun ama dedi. Tamam dedim, kırmızı sana çok yakışıyor, <laughs> değiştir.
<laughs> Hemen şurada dedim elbise, git git değiştir dedi hemen, git değiştir gel.
Değiştirdi mesela. Yani biz konuştukça bir şeyleri çözebiliyoruz. Ben bunu görüyorum. Bu ilerideki süreçte de bence orta yol
Hani biri ben
Ceyda, bazen de bazı kadınlar bak eşleri ya da sevgilileri, hayatım istediğin kadar dekolteni açabilirsin.
bulabileceğimiz.
Bak istediğin kadar minicik giyebilirsin. O kadınlar da kocaları ona niye müdahale etmiyor diye de sinirleniyorlar, biliyor musun?
Evet evet.
yani evet, neden kıskanmıyor beni diye düşünüyor.
Erkeklerin işi bu anlamda zor. Niye kıskanıyor?
Evet.
Niye kıskanmıyor derdi başlıyor.
Aynen iyi.
Ki sen de kıskanç adam seviyor musun?
Aynen. Yani ama dozunda olması lazım. Şimdi onu da ne bileyim işte düşünüyorum böyle de. Şimdi çok kıskansa beni, aşırı derecede kıskanç bir erkek mesela.
Ha.
Rahatsız oluyorum. Sevmiyorum o huylarını.
Herkes rahatsız olur tabii
Aynen.
Belki bir
ki.
Hiç kıskanmasa belki,
orta yerde buluşursunuz, orta yolda.
Hiç kıskanmasa da dert olur.
belki hiç kıskanmasa yine dert olacak. Yani bu dünyanın şeyi yani artık.
Mustafa onun dengesini koruyacak.
Oluyor yani.
Peki evlenmeyi düşünüyor